Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen yirmi dördüncü bölümü yayınlanıyor. Herkes ekran karşısında dizinin yeni bölümünü izliyor. Sizler yeni bölümü izlerken ben de sizler için bölümden gelen yepyeni romantik kareleri bir araya toplayarak yayınlıyorum. Umarım herkes Fox T V ekranlarından izliyordur dizimizi. Çünkü bu reytinglerimizin yükselmesi için çok önemli. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli.